Amerika'ya giden özellikle AKP'li milletvekilleri Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Şimdi bu Fethullah Gülen'in bir gün bu mecliste açalım. Kimdir bu arkadaşımız? Ne yapmak istiyor? Türkiye'de bunun bu sermayesi nereden geliyor? Acaba Türkiye'deki rejimdeki rolü nedir? Bunları bir araştıralım. Niye bunu çekiniyorsunuz? Peki yarın bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem. Benim zaten düşüncelerim belli. Benim düşüncelerim belli olduğu için araştıralım. Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş. Bakın şimdi geçen gün bir şey ekonomik tedbirler kanunu, teşvik kanunu uyguladınız. Efendim şimdi bakın. Efendim bakın.
Sayın milletvekili, lütfen yerinize oturunuz.
Efendim tabii ki ben konuşurum onları ya.
Burası kürsü masuniyeti vardır. Milletvekilleri istediği gibi konuşurlar. Lütfen. Lütfen yerlerinize oturunuz.
Şimdi Sayın Başkan. Efendim? Efendim? Var var, benim var. Benim var sen ya.
Sayın Genç, sözünüzü bağlayınız lütfen.
Efendim bağlayacağım da Sayın Başkan. Efendim ben CD seyretmeye gerek yok. Ben burada belli bir 30 senedir bu parlamentodayım ya. Siz bir defa hiçbiriniz benim kadar deneyim sahibi değilsiniz ki. Ben diyorum ki Türkiye'den burada bir tehlike var. Bu tehlikeyi görelim. Türkiye'de rejim gidiyor. Türkiye çok ciddi bir dönüşüm içinde. Şimdi